Sinan Oğan, Iğdır Milletvekili.
Değerli arkadaşlar, Türkiye'nin temel sorunlarından birisi işsizlik sorunudur. Özellikle İktisadi İdari Bilimler Fakültelerinden mezun olanlar ve son dönemde de üniversitelerden mezun olup gelen öğretmenlerimiz iş bulmada ciddi sıkıntı çekiyor ve bu hem İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları ve hem öğretmenlerimiz ve aynı şekilde diğer birçok bölümden mezun olan insanlarımız polislik mesleğini seçerek hem böylesine bir şerefli mesleğin mensubu oluyor hem de e, işsizlik sorununu bir şekilde çözüyorlar. Ama sizin e, daha önce getirmiş olduğunuz yirmi sekiz yaş sınırı bu süreç içerisinde işsiz kalan, iş arayan birçok vatandaşımızı mağdur bıraktığı için bizim önerimizle şimdi bunun otuz yaş sınırına getirilmesi ve bu vesileyle birçok vatandaşımızın da bu mağduriyetten kurtularak iş bulması umudunu önerimizle teklif ediyoruz ve ümit ediyoruz ki bu önerimize vereceğiniz destekle de birçok vatandaşımızın sorunu çözülecektir. Değerli arkadaşlar, bir hususun da burada altını çizmem lazım. Öncelikle Sayın Başkan diye konuşmama başlamadım çünkü Sayın Başkan benim gözümde tarafsızlığını yitirmiştir. Kendisini geçen gün eleştirdiğim için yirmi beş gün önceden müracaat ettiğim halde sırf kendisini eleştirdim diye yarın istediğim söz hakkını bana sunmadı. Azerbaycan Dostluk Grubu üyesiyim. Sayın Necdet Ünüvar'la beraber ve Sayın Ali Özgündüz ve diğer arkadaşla beraber yarınki Hocalı e, soykırımını beraber bir bütün halinde biraz önce e, saat tam on ikide andık geldik ama bu bütünlüğü burada oturan Sayın Sadık Yakut bozmuştur. Söz hakkımızı engellemeye çalışmıştır. Niye? Çünkü yalan konuştuğu için o gün ve ben de kendisinin yalan konuşmasından dolayı eleştirdiğim için bu söz hakkını bizden esirgemeye çalışıyor. Ama Sayın Sadık Yakut, sizin her yerde sizin yalan konuştuğunuzu söylemeye devam edeceğiz. Ama sadece siz mi yalan konuşuyorsunuz? Hayır. Hükümet sözcünüzden öğrendiniz herhalde. Bülent Arınç'tan öğrendiniz. Bülent Arınç hükümet sözcüsü olarak diyor ki bu yasa tasarısı üç günde geçti diyor. Eğer bu yasa tasarısı üç günde geçtiyse Sayın Komisyon Başkanı, İki ay boyunca bu meclisin odalarını niye işgal ettiniz? Mecliste ışıkları niye yaktınız? Meclisin çayını niye içtiniz? Meclise o kadar masrafa niye soktunuz? Meclisin yemeğini niye yediniz? Personelini niye çalıştırdınız? Size sataşıyorum, söz hakkı düşüyor. Meclisin burada iki ay boyunca çalışıyor gibi gösterip burada bir dolandırıcılık yaptığınız şüphesi ortaya çıkıyor. Ya dolandırıcılık yaptınız, ya meclisi dolandırdınız Sayın Komisyon Başkanı, ya da hükümet sözcünüz yalan konuşuyor. Ya dolandırıcısınız ya yalancısınız. Bundan ikisinden birisi doğru. İki doğrudan birisi yanlış. Şimdi gelin bunu söyleyin. Böyle söylemedi mi? Televizyon ekranlarında seksen milyonun gözünün içine baka baka Bülent Arınç demedi mi? Bu yasa komisyonlardan üç gün içinde geçti. Eğer üç gün içinde geçtiyse komisyon üyesiniz, ben de komisyon üyesi olmadığım halde ara ara geldim. Komisyon başkanı da Mehmet Bey de burada, çok değer verdiğimiz bir komisyon başkanı. Zan altında bırakıyor kendisini. Sayın Komisyon Başkanı ve İçişleri Komisyonu üyelerinin hepsi zan altındadır. Muhalefet komisyon üyeleri dahil. Yani bizi kandırmışsınız değerli arkadaşlar. Bizi kandırmışsınız. Hayır. Üç gün sürdü dedi. Üç gün sürdü, canlı yayında üç gün sürdü dedi. Şimdi üç gün sürdü dedi, muhalefet dedi, orada karşı çıkmadı dedi. Gelmiş burada muhalefet şov yapıyor dedi. Değerli arkadaşlar, burada burada ya yalancısınız ya dolandırıcısınız. Bunun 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 ikinci bir ikinci bir şıkkı yok. Evet, beni izlemeye takip et, beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Canlı yayınımı da hiç kaçırmıyorsunuz maşallah. Beni izlemeye devam edin. Beni izlemeye siz devam edin arkadaşlar. <coughs> Beni izlemeye siz <coughs> görüyorum ki, görüyorum programlarımı da kaçırmıyorsunuz maşallah.
Evet, teşekkür ediyorum.